Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. G T A Kurtlar Vadisi'nde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Tombalacı'nın görevlerini yapmıştık. Tombalacı'nın görevleri bitti. Ondan sonra bizi bir karanlığa alamıştı. Ya Polat kardeşim gel bir taşşağını alayım, yardıma ihtiyacım var demişti. Ha, biz de kırmayalım dedik adamı. Şimdi şeye doğru gidiyoruz, karanlığa doğru gidiyoruz. Bakalım bize nasıl bir görev verecek. Orada bir su içtim. Ee, video ba-, bu arada G T A Kurtlar Vadisi serisi bayağı tuttu beklemediğim şekilde. Bu ilginiz için teşekkür ederim ayrıca.
Diaz was pleased and would like to meet you again.
<clears throat> Ne diyorsun gene Karanlı?
Is that a good thing? Of course, although I'm starting to think that Diaz was responsible for our unfortunate loss.
What makes you say that?
One does not wave accusations at a man like Diaz. I may be thinking out loud. No matter. I have a proposal that you could profit from.
I don't have time to run more errands, Cortez.
I would have thought a man with such dangerous dates would be hungry for opportunities. Please, Tommy, at least hear me out.
Go on.
I have a buyer for a piece of military hardware that is being taken through town. Pick it up for me, and once you get it, I want you to call me immediately.
Hallederiz ya. Derdi ne olsun be Karanlıcım. Ne diyorsun? Nakil halindeki askeri aracı çal. Hemen halledelim. Hemen halledelim. Beyaz Lamborghini de bir hoştur ya. Tatlı yani. Oyunun sesi ne durumda bu arada? Bana biraz fazla geldi ya. Allah Allah, neyse. <clears throat> Bu sefer de millet kızıyor amına koyayım. Biz senin sesini dinlemeye değil Kurtlar Vadisi'ni dinlemeye geldik diye. Ben de eyvallah diyorum, ne diyeyim. Adama benim sesim için bir önemi yok. Yani sessiz atsam şu videoyu daha çok izlenecek gibi bir vibe aldım geçen yani. Neyse. Gidelim bakalım şu tankı almaya. Hop ananı ananı. Lan lan lan. Güzel topluyor Allah'tan ya. Güzel toplayabilen bir araba. Ananı sikeyim. Haritaya dalmışım. Tık. Beni bir elleme. Beni bir elleme. Patla. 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 Güzel. Ben de şu A K'leri toplayayım. Fırsattan istifade. Merhaba. Oh.
Civilian in the tank, stop him!
Güzel. Tankı çaldık beyler. Hop.
Kendi kendine mi yok edecek? Lan bu tank kendi kendini yok edecekse biz nasıl satacağız amına koyayım bu tankı? Ne saçma bir şey lan. Neyse beni ilgilendirmiyor beyler. Ben parama bakarım. Şunu şunu garaja koyayım. Azıcık da arabalara sıkayım. B M W niye patlamadı? Açıl susam. İlla döndüreceksin yani beni var ya. Hah. Tamam. Mis gibi. Uy, o B M W'yi alırım.
Hey, man.
O B M W'yi alırım. Şurada zırh mı vardı? Silah mı var? Hiçbir bok yokmuş, götünden sıkıyorsun Caner. Buralarda bir şey vardı sanki ama beyler, öyle hatırlıyor gibiyim. Neyse. Duran Emmi'nin görevine gidelim beyler. Hem de yolculuk yapmış oluruz. Hop. Şuradan sağ. Arabamız iyi, güzel, hızlı. Tık. Ananı. Ah. Hoppa. Ananı avradını, kapıyı görmedim lan. Hayatım sikildi. Öyle bir dünya yok. Bak öyle bir dünya yok. Sinyalini vereceksin. Ben senin dönüp dönmediğini göremem. Dur. Geliyorum. Duran emmi. Bakalım sen bize ne kilitleyeceksin. Şu aradan geçer miyim? En azından geçtim. Selamünaleyküm Duran emmi, geldim. Bir taşla iki kuş. Peki. One rock two birds diyorsun yani.
Tommy, this is Donald Love. Donald, this here's Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come to these parts.
İplikçi.
Help!
Now, Donald, you just shut up and listen, and you might learn something. Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war. Except maybe a disaster like a biblical plague or something, but that may be going too far in this case. You getting this down, you four-eyed prick? Now, recently a Haitian gang lord died. Apparently the Cubans did it. Nobody's certain, but let's make them certain. You disguise yourself as a Cuban hombre and head on down and crash that funeral. Mix it up and then hightail it. You getting this down, Donald? Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh? And then we'll just sit back and watch the prices tumble.
Hadi bakalım. Haydi bakalım. Taksim'e git ve yeni kıyafet al. Peki. Gidelim bakalım.
Bu araba bize dayanacak mı acaba? O da bir ayrı soru işareti. Şuradan şöyle. Ulan zevk işi ya. Makas atmak <laughs> istiyorum sürekli. Tık. Buralar da güzel. Buradan bir ev alsak acaba kaç paradır ya? Geliyorum. Şu kıyafetçi eve gidelim. Ne vereceğim bize? Oy güzel. Simsiyah olduk. Severim. Acun Ilıcalı oldum. Acun Ilıcalı. Hmm, sik. Sikeceğim ya. Yolun ortasında duruyor. Eşek gibi. Benden cenazeyi karıştırmamı istemiştin değil mi? Anlamını.
The voodoo doctor needs
Hemen şu arabayı yalandan... Bak amına kodumun çocuğu git işte. Bak Tommy de şey Polat da bırakmıyor binmeyi amına koyayım. Oğlum ben birini öldürecektim değil mi amına koyayım? Onu unuttum beyler. Dur.
You got me!
Tamam. Adamı öldürmeyi unuttum, gidiyorum amına koyayım. Heh. Şuradan uzaklaşayım. Ey Allah'ım ya. Salak gibi gidiyorum. Uzaklaştım da daha ne terk edeceğim hadi. Ha. Helal usta. Eyvallah babacığım. Aa, şimdi bizi yüksek ihtimalle Lance arayacak arkadaşlar diye düşünüyorum. O yüzden ben ee, tombalacının mekanının önüne gideyim. Yo öyle değil mi? Yo önce Lance'i kurtaracağız. Ee, önce Lance'i kurtaracağız. Ondan sonra şey tombalacıyı basmaya gideceğiz. O zaman ilk Malibu Kulübü'nün önüne gideceğim. Ondan sonra Lance'le beraber Malibu Kulübü'nden çıkacağız. Şey, e, Malibu görevini, yap görevini yaptıktan sonra ne konuştum be amına koyayım dediğinizi duyar gibi. Malikaneyi alacağız işte kısacası ya.
Geldim şimdi Malibu'ya. Birazdan ararlar beni zaten. Arabadan indiğim gibi. Çalar şimdi telefon. Biliyorum.
All right, me old China. It's Paul. I might have a little result for you, but I need to speak to you in person. I'm enjoying a little R and R at the Club Malibu. I reckon you're going to owe me a favour or two after this, sunshine. I'll see you later.
Geldim. Ölüm hücresi.
All right, Mush, I'm going to save your beer, mate.
What the hell are you talking about?
You know that wanker Diaz, the Buglemeister? He's got your boy Lance. Word is your mate tried to jump him. Didn't jump high enough, if you know what I mean.
Where did he take him?
Ah, ah, all right, all right.
In plain English.
Keep your bonnet on. They got him across town to the junkyard. Bloody hell, you nutter!
Bizim Memati'yi almışlar. Bizim Memati'yi almışlar ve Memati'yi kurtarmak için gittiğim arabanın güzelliğine bakın amına koyayım be. Yani yolda bir tane düzgün araba bulmamız lazım. Allah'ım ya Rabbim ya. Şu araba hızlı mıdır ne o? Yok, o bundan da berbat. Görüşleri falan çok kötü ya. Neyse yolda denk geliriz herhalde. Şu köprü arasında denk geliriz bir şeye. Yine aynı Mercedes'ten gerek yok. Kötü. Amına koyayım geldim ki zaten. Arabaya gerek kalmadı yani. Ha, yolun sonunda veriyor bana. Yani bu saatten sonra siksen almam. Gelmişim zaten amına koyayım Memati'yi kurtarmaya. Beni bir bırak. Şuradan döneyim. Ananı sikeyim. Niye, niye yattı oğlum araba? Ona acil ver. Ya bin amına koyayım hadi. Allah Allah. Normalde temin arabanın peşinden koşarsın. Bu arabaların handlingi ne böyle ya? Yarrak gibi araba bile mükemmel hızlı gidiyor. Selamünaleyküm bacı kardeş. Amına kodumun çocuğu seni. Herkeste make var. Amına koyduklarım. Normalde elinizde S M G olurdu. İpneler sizi. S M G ver ya. Yarım saat A K kaldırmakla uğraşacağım. Alamadım o mermiyi. Yapacak bir şey yok.
Ne oluyor lan? O siktir, bu kalabalık ne? Beni beklediğinizi bilmiyordum. Hay hitbox'ını sikeyim ya. Vallahi billahi hitbox'ını sikeyim oyun gibi senin ya. Ya öl amına kodum. Geri zekalı. Bak. Geldim Memo, geldim. Şu paraları da toplayın da lazım beyler yani.
There goes my careful planning blown to shit. Thanks to you. You screwed up real good, Lance.
He killed my brother. What do you expect me to do, mow his lawn?
Ananın amını yapsaydın, beni bekleyecektin.
Gonna have to take out that prick Diaz before he takes us out. You okay to use a gun?
Sure, I guess. Nice to see you too.
Let's get out of here.
Hadi gidelim buradan. Şu arabayı... Ay güzelmiş yalnız. Bin bin amına kodumun gerizekalısı bin. Aptal orospu çocuğu bin. Beynini siktimin. Bin şu arabaya. Adamlar birazdan hayatımızı sikecek. Ya ananı hitbox'ını sikeyim gerçekten. Yapmayın uyumuyorsa ya. Beyler bunları iyi dodge'lamam lazım. Hop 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 hop. Tamam. Ya amına koyayım. Üh.
What are you thinking?
Duvara çarpıp beni sıkıştırdı aptal orospu çocuğu ya. Beni rahat bırak. Bu saatten sonra yarrağımın başını yakalarsın beni. Amına koydum. Hadi gel. Sik kafalı Japon askeri seni. Nasıl kodlamışlarsa ipneye duvar muvar hiçbir şey fark etmiyor ya. Anamı sikecek gibi geliyor orospunun evladı. <laughs> Aa, öldürmeliyim. Aa, öldürmeliyim gibi geliyor. Amına kodum çocuğu. Hadi ya. Bir de marker'ın içinde mi duracağım?
Get patched up and meet me on the bridge to Star Island, okay?
Okay, I got you.
Hadi hadi siktir git. Hadi abicim. Ayrılık yok usta. <laughs> Bu güzel olmuş bak. Bu çok iyi olmuş. Hop. Hop. Ananın amına gel üstüme. Bu araba da birazdan <laughs> patlar zaten. Hop.
Arabayı boyatsak mı acaba? Güzel mi çünkü? Bayağı beğendim arabayı beyler. Geliyorum tombalacı. Alacağım ama malikaneni elinden. Geliyorum. Bana vereceksin bana. Vallahi patlamadan geldik ha buraya kadar. Güzel. Alo.
Tommy. Tomas, it's Cortez. Look, the French are giving me all kinds of trouble, amigo. Them hypocrites. They spend a hundred years stealing from poor countries, and they call me a thief, huh?
Öyle mi?
<laughs> I'm going to need your help as soon as possible, amigo. So please hurry, huh?
Halletmeye çalışırım.
Tommy, I need you, all right? I hate the damn French.
Bir şekilde hallederiz. Tombalacı infaz. Geldi arabaya bak.
I got us some cannons in the trunk.
Holy shit, where'd you get all this stuff?
Been saving for a rainy day.
<laughs>
You like?
Yeah, I like.
Hadi başlayalım. Tombalacı siki tuttun, yan çevireceğim birazdan. O nasıl bir kamera, Japon pornosu gibi amına koyayım. Ne gördün orada da bize anladın geldiğimizi. Oy, M P beş aldım elime diyorsun. Gel bakalım gel.
This place is gonna be crawling with assholes.
Dırıdın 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 dın.
Be careful.
Don't worry, Tommy. I'll cover you.
Dın dırıdın dırıdın dın. Sağlam mermi vermiş ha. Ben onu kullanmayacağım ama.
This way.
Ben buradan S M G alacağım. Şöyle mermileri toplayayım. Tık. Hadi. Beleşten mermi ya. Ne uğraşacağım ama. İçeride adam var mı? Yüzsüz orospu çocuğu. Her yere adam koymuşsun.
Diaz must be inside.
Hadi bakalım. Tombalacı içeride mi dışarıda mı göreceğiz onu şimdi. Tombalacının konağı. Oğlum ben girdim içeri. Sen nereye bakıyorsun amına koyayım? Sizin koruyacağınız malikaneyi sikeyim ben. Silah nerede amına koyayım? Hı. Bunlar götüyle götünü parmaklıyor anladığım kadarıyla. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Diaz hemen ölsün diye çektim bunu.
Merhaba.
Diaz! I've come to take over your business!
Tommy, you betrayed me, you idiot! I'm gonna kill you real soon!
Eat this, you murdering bastard!
Beni de bayağı güzel öldürdün ya. Ne yapacağız o işi?
You stupid pricks!
Hadi geç o işleri, geç.
My beautiful house! Look what you've done to it!
This is for my brother!
I trusted you, Tommy.
Haydi şarkıya bak.
I would have had you made.
Hadi siktir git hadi.
Say goodnight, Mister Diaz.
Görüşürüz. Kendine iyi bak tombalacı. Kendine iyi bak tombalacı. Şunu da dur bakayım. Güzel. Takım elbisemizi de çektim. Oyunu bir kaydedeyim. Oyunu bir kaydedeyim. Hı. Bu görevlere sonra gideceğim. Buradan Karanlığa gidelim aganigalar. Ee, alo.
Tommy, son, have I got a surprise for you? I'm down at recording studios with some major artists.
Evet.
Why don't you pay us a visit? You know it makes sense, don't ya? See you later.
Hallederiz. Sana da geliriz. Problem değil. Evet. Şeye gidelim. Buradan Karanlığa gidelim. Ondan sonra da videoyu bitiririz arkadaşlar. Karanlığın görevini de yapalım. Bundan sonraki görevlerimiz Polat'ın görevleri olacak ve bir şey geldi. Love Fest'in müzik kaset şeyi geldi. O görevleri yapacağız. Yavaştan oyun, oyun ortalarına falan geldik zaten. Hop. Amına koyayım, ne yapıyorum ya?
Retarded or something?
Hop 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 hop.
Hello?
Hop. Tık. Arabanın manevraları çok iyi. Tık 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 tık. Neymar gibi amına koyayım. Bak tık. Hop oradan.
I need
Hop buradan. Hop şuradan. Görüyor musun? Ne kadar atik bir araba. Neymar'ın driblingi var adam şey arabada. Bu da Hakan, Mert Hakan yandaş öküzlüğü diyeyim, siz de anlayın. Neyse.
How many times you
Hop güm. Ya yeter artık, aramayın.
Hey, Leo, I got some work for you.
This ain't Leo.
Hey, if Leo knows you got his phone, he's gonna kill you.
Maybe Leo's already dead. Maybe I killed Leo and took his phone. Did you ever think of that, prick?
You kill Leo? You must have big cojones. Wanna work for me? Come by my father's cafe in Little Havana, and we'll talk mano y mano.
Çalışırız. Olur, sıkıntı yok.
Evet, bayağı bizi arayanlar oldu arkadaşlar. Herkes güverteye.
Circumstances force a hasty departure.
What's the problem?
Ah, the French want their missile technology back, and after that last incident, I feel it is time to find safer harbors.
Wouldn't it be safer to fly?
I'd be dead before I reach check-in. Besides, I need to get my merchandise out of the country.
Need another gun?
You, my friend, are worth ten guns. <laughs>
Bu laf beni benden aldı. Sen on şey değerindesin lafı beni benden aldı. Şu gemiye binip binmeyi çok heveslerdim, heveslerdim küçükken ya. Hiç de binemezdim amına koyayım. Ne yerlerimiz vardı baba be. Hepsi ahirete kaldı amına koyayım. Adamlar Renault dokuzda geliyor beyler. Bunlar bayağı problem. Toros'la geliyorlar. Renault dokuz diyorum. Toros'un jantlara, lastiklere bak. Müziğin güzelliğine baksana ya. Baronu ve yatını koru diyor.
They're attacking from starboard!
Gerçi bunu harcamayayım. Birazdan önüm kapanacak. Onun için lazım olabilir bu. Hallettim ben Karahanlı orayı. Ha bir de Hunter helikopteri falan gelecek. Onun için biraz sıkıntılı iş. Ön tarafa varan yatı için yolu temizle. Peki.
Debris up ahead!
Hallederiz. Sıkma canını. Okşa patlıcanını. Bir şey görmüyorum. Sen onu da patlatırsın. Değil mi? Patlatamadım mı? Bana bir silah ver ya. Ha? M dörtten buna geçmek de büyük gerizekalılık ama. Ne yapalım yani, yapacak bir şey yok. Dur be abicim, sıkmayın alt taraftan ya. Geleceğim sizle ilgilenmeye. Dur. Ha. Ney, nereden? Nereden girdin? Bir yerden mi girdin? Hoş geldin. Var mı?
Oh my God, they've got a helicopter!
O şuradan mısın? Hah. Tamam. Bu kadar basit amına koyayım. Hop, suya düşme. Aman diyeyim Tommy, suya düşme. Ne oluyor babacım? Patla babacım.
Senin ona patlaman lazımdı ama ya. Siz nasıl yürüyorsunuz oğlum hala?
Oh, shoot the helicopter!
Helikopteri indirdik ya. Bana Hunter'ı ver şimdi. Onu da indireyim. Onu sikeyim, tek attım Hunter'a. <laughs> Güzel. Hadi görüşürüz. Hadi canım. Kendine iyi bak cicim. Helikopter de bizde geliyor amına koyayım. <laughs> Güzel. Bu görevi de bitirdik. Karahanlı benden bu kadar. Kendine iyi bak.
Tomas, you have protected and served me well. But now you must leave us before we reach the open seas. I will lower my personal launch. Keep it, my friend. A token of my gratitude.
Thank you, Colonel.
Uh, one more request. While I'm away, could you keep an eye on Mercedes for me?
Gel Elif'e göz kulak oluruz ya, sıkıntı yok.
I think she could look after herself, <laughs> but sure, I'll keep an eye out.
Gracias, amigo. Hasta luego.
Adios, amigo.
Görüşürüz canım. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Evet, bu görevi de bitirdik. O zaman yavaştan kaydetmeye gidelim. Hem de bir... Oğlum bu nasıl bir gemi? Ananı sikeyim. Uçuyor lan. Bak şöyle şöyle yapıyorum. Tamam biz bunu düzgün sürelim mi? Bizi batırıcı. Oğlum bu ne? Amına koyayım, bunun handlingini kim yaptı? <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> O siktir. Köpek gibi gidiyor. Şuna bak. Abı ke. Deli dehşet gidiyor lan. Yapacağınız handling'i sikeyim sizin ben. Ananı sikeyim, dur dur. Dur çok. Aa! Ya battım amına koyayım ya. Sizin yapacağınız gemiyi sikeyim ben birader.
All right, Tommy, it's Paul. I just heard from a mush that you've been a real naughty boy. Somebody's taken offence to you acting like the big guy all of a sudden, giving it the big shot thing. Well, don't say I never warned you or nothing. Boasting is a mug's game, son. Anyway, I heard there's some price been put on your head and someone's gonna have a crack at you, so watch yourself. And remember me, mate.
Neyse ben bölümü burada bitireyim arkadaşlar. Ee, ben çünkü hileyle şey yapacağım. Tekne ya- yazıp gideceğim. Ya çünkü bu kadar silah kaybedemem bu oyunun gerizekalılığı yüzünden. Elimde sağlam silahlar var yani. O yüzden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bye. Aa dur, telefon çalıyor. Telefon çalıyor. Ondan sonra kapatacağım.
Tommy, remember me?
Hello, Sonny.
That's right, Sonny. We're all friends.
De şey Necmi aradı. Testere Necmi.
You never write me, you never call.
You want to be friends no more?
I've been busy trying to sort things out. You didn't give me a lot of support down here, Sonny.
Oh, my fault, is it? Well, I've heard you've been busy, all right. Busy killing drug barons, busy taking over. Don't forget about us, Tommy, because I can assure you, I ain't forgotten about you.
Görüşürüz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bye.